Dada Talks'un ilk konuğu. Bugün yanımda çok sevdiğim Türkiye'den bir arkadaşım var. O da artık kurumsal hayatını tamamen bırakıp Montenegro'da yeni bir düzen kurma çabasında. Tahsin, hoş geldin.
Hoş buldum Dilruba.
Sanki hiç görüşmemişiz <laughs> günlerdir beraber değilmişçesine.
Evet. <laughs> Uzun zaman olmuştu.
Şimdi e, çok fazla sana da bana da bu yönde insanların merak edip sorduğu şeyler var. Bir, e, uzun süre işte Starbucks gibi çok köklü, çok sevilen bir firmada yedi sekiz yıl diye hatırlıyorum. Yanlışsam beni düzelt.
Evet, doğru.
Bir iş geçmişim var ve onu sıfırlayarak sıfırdan bir ülkede yaşamayı göze aldın. Biraz e, işte Starbucks serüveninden ve sonrasından bize bahseder misin?
Tabii ki. Starbucks benim hayatımda birçok e, edindiğim şeye katkısı bulunan bir firma, bir şirket oldu. Hayat kalitemi de yükselttiğini düşünüyorum. Çünkü işimi severek yaptığım bir kurumdu. Ama her şeyin bir miladı olduğunu düşünüp ve sekiz yıl sonra bunun farkına vararak <laughs> şu an buradayım. Sadece değişiklik istedim. Belki farklı meraklar edinmek, belki o merakımı gidermek adına buradayım ve mutluyum.
Peki e, buraya geldin. E, sonuçta sekiz yıl bir fiil çalışan ve nasıl çalıştığını bilen biri olduğum için buraya geldiğinde işte boşluğa mı düştün, huzura mı kavuştun, işte burada yaşadığın belirsizlikler işte seni demotive mi etti yoksa motive mi etti? Bu buraya geldiğin ilk bir ayı anlatsan ne dersin?
Anlamsızlık tamamen <laughs> anlamaya çalışmakla geçti. Çünkü geldiğimiz coğrafya ve geldiğim coğrafya arasında çok keskin bir geçit olduğunu fark ettim. Ee, insanların relakslığı, rahatlığı bizim geldiğimiz yerde de bir acele bir yere yetişme çabası olduğundan ötürü tabii ki bir e, zorluk ve şaşkınlık yaşadım aslında. Ama idrak ettiğim noktada da e, adapte olmakta zorluk çekmedim. Çünkü zaten istediğim ve istenilen bir kıvamda Montenegro.
Şu an söylemeden geçemeyeceğim. Benzin fiyatları, dizel falan ciddi anlamda düşmüş. yirmi sent kadar. İnanılmaz bir fiyat. Bu arada biz arabadayız. Yolculuk sırasında bu podcast'i kaydediyoruz. Peki e, bu sakinlik işte bizim buradakilerin daha yavaş hareket ediyor olması her anlamda. E, daha daha kolay e, olacak aslında. E, bunun dışında, bu herkesin söylediği bir konu ya.
Hı hı.
Bunun dışında ne söylersin? Yani burada işte e, hep standart ya, markete girdiğinde, bir beach'e gittiğinde ya da bir bara gittiğinde o karşılaştığın manzara neydi?
Aslında bir düzen çünkü insanların e, yaşam kalitesi ve standartlarının tamamen bize göre, Türkiye'ye göre daha düzenli ve e, seri ilerlediğini gördüm. Türkiye'de her an her şeyle karşılaşabilir bir hayat yaşadığımızdan ötürü e, sürprizlere açık ve gardımızı alarak devam ediyorduk orada. Ama buraya geldiğimde her şeyin standart oluşu, e, nerede neyin beklediği o kadar belli ki bu çok güzel bir duygu. Ee, bu rahatlık harika bir şey. Ya bunun dışında bunu söyleyebilirim. Yani beklentim yok. Girdiğim yerde neyi göreceğim o kadar belli ki.
Peki dil dil noktasını e, nasıl çözdün? Çünkü işte ben de Türkiye'deyken hani ne kadar e, dile hakimdim bir fikrim yoktu. Çünkü standart eğitim işte yani e, her, yıllarca aldığımız bir İngilizce eğitimi. Ama tabii ki buranın ana dili Sırpça, e, Karadağca vesaire hep aynı dil kökü zaten. Hani İngilizce iletişime geçme noktasında e, ne hissettin?
Biraz korkmuştum aslında. İngilizcemin de yeterli olup olmadığını bilmiyordum. Çünkü Türkiye'de İngilizce konuştuğum bir dil değildi benim ama bildiğim bir dildi. Ee, buraya geldiğimde de insanların Translate'te çok okey olmaları bu anlamda kolaylaştırdı. Ama tabii ki burada bir hayat yaşayıp resmi bir iş yapacağımdan ötürü de Sırpça öğrenmek istedim. Ee, hala hazırda devam eden bir Sırpça eğitimim var ve keyifli gidiyor, güzel gidiyor. Zor ama e, keyifli.
Hiç ırkçılık yaşadın mı burada?
Irkçılık yaşadım mı? Dillerine çok hakim olmadığım için bir gün bir yaşlı amcanın çok kötü gözle bakıp bir şeyler söylediğini duydum ama tabii anlamadığım için e, belki bu ırkçılığa girmiyordur.
<laughs> Yani evet. Ya açıkçası ben de e, çok şükür ırk- ırkçılıkla alakalı herhangi bir şeyle karşılaşmadım. Yani aksine şunu söyleyebilirim ki Türkleri seviyorlar. Hele benim yaşadığım bölge daha Sırpların yoğun olduğu bir bölge. E, çok ciddi anlamda hatta hiç Türk yok diyebilirim. Yani bir ya da iki defa denk gelmişimdir. E, o yüzden hani e, benim yaşadığım bölgede hiç rastlamadığıma göre diğer taraflarda e, yoktur diye düşünüyorum. Ama illaki yaşayan vardır. Genelde bu başka bir ülkeye e, taşınan insanların tedirgin olduğu bir konu. Yani gittiğimde nasıl olacak, işte insanlar bana nasıl davranacak vesaire. Ama bunun da biraz şeyle alakalı olduğunu düşünüyorum. Yani buraya gelip işte onları rahatsız edebilecek, işte hala e, Türk kafasıyla e, hareket, gerçi ben Türkiye'de de çok öyle değildim ama e, işte yüksek sesle konuşmamak, arabada yüksek sesle müzik dinlememek. İnanın şehirler arası giderken şöyle bir şeyle karşılaşıyoruz. E, yüksek sesle müzik dinliyorsak eğer, şehir merkezine girdiğimizde hemen kısıyoruz ki çevremizde kimse rahatsız olmasın. Kimse bizim sesimizi çekmek zorunda değil diye. Şu an bir bilet alacağız.
O sırada ben anlatacağım tabii ki. Hiç konuşmadan duramam. Ee, ben Herceg Novi'de yaşıyorum. Biraz belki bölge hakkında da bu podcast'te kısa bir bilgi veririz.
Hello.
Herceg Novi'den Tivat'a çok keyifli bir feribot <clears throat> seferimiz var.
One ticket please.
Böyle geçen yıla kadar kış ayları ücretsizdi ama bu yıl her geçişi yazın beş, kışın dört euro olarak güncellediler.
Thank you lady.
Gideceğimiz yolu yaklaşık bir kırk kırk beş dakika kısaltan keyifli bir deniz yolculuğu. Çok fazla story atıyorum zaten buradan geçerken. Dobro jutro. Valla. Montenegro'da kahveci açmak. Bunu yeni bir podcast'e bırakalım. Ne diyorsun?
Ben okeyim.
<laughs> Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Montenegro'da kahveci açmayla alakalı yeni podcast'imizi birazdan sizin için kaydediyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.